Efendim herkese merhabalar. Bir yayınla yine birlikteyiz. Umarım gayet iyisinizdir. Her şey gönlünüzce gerçekleşiyordur. Biz tatsız olaylardan bahsediyoruz. Ümit ederim ki sizin hayatlarınız tatlı tatlı ilerliyordur. Cuma akşamı maalesef Almanya'nın Solingen kentinde çok vahşi bir olay cereyan etti. Almanya'nın Solingen kenti aslına bakarsanız Cuma akşamına bir bayram havası içerisinde başlamıştı. Kentin altı yüz ellinci yılı kutlanıyordu ve herkes oldukça neşeliydi. Alkolün de etkisiyle dans edenler, eğlenenler ve festivalin konusu kültürel çeşitlilikti. Herkes neşeliydi, eğleniyordu. Ancak uğursuz bir tuzak da pusuda beklemekteydi. Bu uğursuz el en az on bir kişiyi rastgele bıçaklayarak olay yerinden kaçtı. Bir anda oldu her şey. Çok kısa bir zaman içerisinde on bir kişi birden bıçaklandı. Vahşi saldırıda üç kişi hayatını kaybetti. sekiz kişi de yaralandı. Bunların arasında ağır yaralı olanlar var. Bıçaklananlar elli altı yaşında bir kadın ve yine elli altı yaşında ve altmış yedi yaşında iki erkekti. Bunlar öldüler, hayatlarını kaybettiler ve saldırganı tanımıyorlardı bile. Zaten saldırgan kalabalıkta özel bir seçimde yapmadı. Diyeceksiniz ki bu kadar kısa bir süre içerisinde bir insan on bir kişiyi nasıl bıçaklayarak öldürür veya ağır yaralar? Saldırgan bir bıçak ustası. İnternette dolaşan videolara göre, eğer bu videolar doğru ise bu konuda oldukça talimli birisi. Bıçağı yani çok tabii bir şekilde kullanıyor. Bu konuda mahir olduğu çok belli. Kurbanlarının doğrudan boğazına doğru bıçağı sallamış. Tabii boğaza bıçak darbesi ölümcül bir darbedir ve çoğu durumda hayatta kalmayı imkansızlaştırır. Olaydan sonra on beş yaşında bir genç saldırının hazırlanmasında potansiyel bir rol oynama şüphesiyle tutuklandı. Düsseldorf polisi ve savcıları pazar günü erken saatlerde yaptıkları ortak açıklamada ise şüphelinin teslim olan ve suçunu itiraf eden yirmi altı yaşındaki Suriyeli bir adam olduğunu söylediler. Suriyeli. Deir Zorluymuş. Bu biliyorsunuz Deir Zor IŞİD'in de çok yoğun olduğu bir yerdi zamanında. Hala da Deir Zor'da böyle IŞİD kalıntıları mevcut. Cumartesi günü yapılan aramada ise Solingen'deki saldırının e, şüphelisinin aslında bir mülteci eviyle bağlantılı olduğu da ortaya çıktı. Adam mülteci evinde kalıyormuş. Oradan hani saldırıyı yapmış, daha sonra yine oraya gitmiş. Der Spiegel dergisi evde yapılan aramada kanlı kıyafetlere rastlandığını da söylüyor Der Spiegel dergisi. Saldırıdan bir gün sonra saldırıyı IŞİD üstlendi ve IŞİD dedi ki saldırıyı yapan bir İslam askeridir, Müslüman askerdir ve saldırı Filistinliler için yapıldı.
Filistinlilerin intikamını almak için yapıldı ve saldırı Hristiyanlara dönük bir saldırıydı. Yani festivalde eğlenen, masum, hiçbir ilgisi olmayan konuyla, siyasi hiçbir yönü olmayan insanları rastgele öldürdüğünüz zaman Filistinlilerin intikamını almış oluyorsunuz. Herhalde Filistinlilere bundan daha büyük bir zarar verilemezdi diye insan düşünmeden edemiyor. Olay akıllara geçtiğimiz günlerde İngiltere'de yaşanan sokak isyanlarını getirdi. İngiltere'nin Liverpool şehrinde biliyorsunuz üç kız çocuğu siyahi bir İngiliz vatandaşı tarafından bıçaklanarak öldürülmüştü. dokuz kişi de bıçaklanarak yaralanmıştı. Sayılar bile iki olayda birbirine benziyor. İngiltere'de dokuz yaralı, Almanya'da sekiz yaralı, ikisinde de üç masum sivilin bıçaklanarak öldürüldüğü iki olay. O olayda, yani İngiltere'deki olayda bazı aşırı sağcı, ırkçı kişi ve sosyal medya hesapları cinayetin kaçak bir göçmen tarafından işlendiğini, hatta göçmenin Müslüman olduğunu söylemişlerdi. Bu yanlış bilgiler galayana gelmiş olan kitleleri polisin üzerine, azınlık evlerine ve iş yerlerine saldırmaya yetmişti. Almanya benzeri bir tecrübeyi yaşamak istemiyor. Bundan korkuyorlar da. O yüzden önlemleri sıkılaştırmaya çalışıyorlar. Ancak Almanya'da da bu tür terör veya kriminal vakaları göç sorunu ile ilişkilendirmeye istekli, çok istekli siyasi ve kriminal gruplar var. Yani Almanya sokaklarının da İngiltere sokakları gibi bir anti göç, göç karşıtı isyana sürüklenmesini arzulayanlar, bunun için gayret gösterenler var. Bu arada şunu da hatırlatalım. Bu vahşi saldırı, Solingen'de üç kişinin öldürülmesi Doğu Almanya'daki önemli eyalet seçimlerinin hemen öncesinde geldi. Ve kamu güvenliği ile ilgili yeni tartışmaları da alevlendirdi. Thüringen'de, Saksonya'da, Brandenburg'da seçimler var. bir Eylül'de bu üç eyalet, üç önemli eyalet seçimlere gidiyor ve bu seçimlerde A F D'nin birinci parti çıkma ihtimali oldukça yüksek. Yetkililerin korkusu seçim ortamının bu cinayetle birlikte farklı bir mecraya yönelmesi. Çünkü bu eyaletlerde aşırı sağcı A F D partisi oldukça iddialı ve bu cinayeti oylarını artırabilmek için, bazı konuları istismar edebilmek için A F D kullanabilir. Aşırı sağ gruplar bunu kullanabilirler. Hatta hatta sokak gösterilerine de neden olabilir bu olaylar. Almanya'da göçmenlerin karıştığı olaylar, özellikle suç olayları basında son dönemde daha fazla yer bulmaya başladı. Cuma günü yaşanan vahşet ve buna benzer suçlar da buna yardımcı oluyor açıkçası. Mayıs ayında bir Afgan kaçak göçmen bir Alman polisini öldürmüştü. Bu olay çok büyük tepki çekmişti. Hemen o olayın ardından A F D'li bir siyasetçi sokakta propaganda yaparken yine bıçaklanmıştı. Göçmenlerin karıştığı Adi kriminal vakalar ve terör olayları muhafazakar kesimce köpürtülüyor. Yani zaten kötü olan bir olay başka bir mecraya taşınmaya çalışılıyor ve konu direkt olarak göç meselesine, mülteciler meselesine dönüştürülüyor. Bu kasti olarak yapılıyor. Şimdi üç eyalette seçim olunca bunun istismar edilmemesi ihtimali neredeyse sıfıra yakın. Cuma akşamı saldırı gerçekleştikten hemen sonra Almanya için Alternatif Partisi yani A F D olayı hemen bir göçmen saldırısı olarak niteledi bile. Yani olayla ilgili elinde veri olmadan buna ne kadar hazır olduğunu aslına bakarsanız A F D'nin gösteriyor. A F D'nin Thüringen adayı Björn Höcke sosyal medyadan bir mesaj paylaştı. Mesajında şöyle dedi. Dedi ki Almanlar, Thüringenliler gerçekten bu koşullara alışmak mı istiyorsunuz? Kendinizi özgürleştirin artık. Zorla çok kültürlüleşmenin yanlış yoluna artık son verin dedi Björn Höcke. Höcke halkı değişim için oy vermeye de çağırdı ve sorumlu partileri çöle gönderin, çöpe atın şeklinde bir çağrıda bulundu ve ekledi. Bir daha böyle bir şeyin olmasına müsaade etmeyin. A F D göçe karşı, göçmenlere, yabancılara sonuna kadar radikal bir şekilde karşı, hatta vatandaşlığa geçmiş göçmenlerin bile Almanya'dan bir şekilde gönderilmesini kendi aralarında gizlice tartıştıkları geçtiğimiz yılın sonbaharında ortaya çıkmıştı. A F D'ye göre sadece hükümetteki partiler değil, Almanya'daki tüm partiler, A F D hariç bütün muhalefeti, iktidarı hepsi bir. Hepsi göçe yardımcı oluyor. Açık kapılar politikası izliyorlar ve Almanya'nın sonunu hep birlikte getiriyorlar. A F D diyor ki tek farklı olan parti biziz. Değişim istiyorsanız bizi seçin. Nitekim A F D Bundestag milletvekili Nicole Höchst, değişim ancak bizimle mümkün, başka hiç kimseyle değil dedi. Almanya Başbakanı Scholz ise Solingen'deki saldırının kendisini çok sarstığını, korkunç bir olay olduğunu ifade etti. Scholz oldukça duygusal bir açıklama yaptı ama Scholz zaten bu tür saldırılardan sonra genelde böyle açıklamalar yapıyor. Fakat iktidarın başında olaya hakim bir başbakan görüntüsü veremiyor. Geçmişte Scholz ayrıca göç konusunda da, kaçak göç konusunda da çok fazla önlem alacağını söylemişti. Ancak eylemiyle söylemi arasında şu anki hükümetin ciddi bir boşluk olduğunu, açık olduğunu herkes söylüyor. Aslında Almanya'nın mevcut konumuyla, yani coğrafi konumuyla, siyasi konumuyla, sosyal konumuyla göçü engelleyebilmesi mümkün değil, kolay değil. Zaten mevcut sığınmacı ve göçmen sayısında rekor kıran bir ülke var karşımızda.
Ülkenin kaçak göçleri durduramadığı da ortada. Ukrayna Savaşı ile birlikte sorunlar daha da ağırlaştı. Son dönemde gelenlerin daha vasıfsız işçiler olduğu söyleniyor. Almanya'ya en çok sığınmacı veren ülkeler ise Türkiye, Afganistan ve Suriye. Hükümetin iktisadi ve sosyal yönlerden de işi oldukça zor. Hükümet yetkilileri bir yandan dışarıdan Almanya'ya işçi toplamaya çalışıyor. Yüksek vasıflı çalışanlar için Almanya'yı cazip bir yer haline getirebilmek için kampanyalar düzenliyorlar. Çünkü Almanya'nın her düzeyde göçmene ihtiyacı var. Orta vasıflı işçiye de ihtiyacı var. Yüksek vasıflı mühendis ve bilim insanı tarzında insanlara da çok ihtiyacı var Almanya'nın. Çünkü Almanya doğal yollarla çoğalamıyor ve kendi insanıyla mevcut ekonomisini büyütmekte zorlanıyor. Diğer taraftan göçmen demek uyum sorunu demektir. Bu her yerde böyledir. Hükümet bu konuda pek çok eksiklik gösteriyor. Göçmenlerin ve sığınmacıların aralarında akıl sağlığı yerinde olmayanlar var. Radikalleşmiş olanlar var. Suçu alışkanlık haline getirmiş kimseler var. Hükümet bunları yeterince takip edemiyor ve güvenlik zaafları had safhada. Örneğin bu en son olayda, yani Solingen'deki bıçaklı saldırıda o saldırgan, saldırıyı yapan kişi ki ismi İsa olarak verilmiş, ilk ismini veriyorlar, soy ismini vermiyorlar. Bu İsa denen Suriyeli kişi Deir Zor bölgesinden geliyor ve kendisi daha evvel sığınma başvurusunda bulunmuş ve sığınma talebi reddedilmiş. Bu saldırganın IŞİD'le bir bağlantısı olma ihtimali üzerinde durulmuş. Yoğun şüpheli olarak tanımlanmış kendisi zamanında. Sığınma başvurusu reddedilmiş ve Alman yetkililer demişler ki bu kişiyi Bulgaristan'a geri iade edelim. Neden? Çünkü şahıs Avrupa Birliği topraklarına ilk kez Bulgaristan'dan girmiş. Almanya Bulgaristan'a yollayacak. Bulgaristan'da nereden geldiyse oraya yollayacak. Bu karar alınmış ama karar uygulanmamış. Uygulanmadığı gibi şahıs kaçak görünüyor, firari görünüyor. Ama firari görünen şahsı yetkililer almışlar, bir mülteci evine yerleştirmişler Solingen'de. Sistem çok kopuk, çok hantal Almanya'da. Suçluyla suçsuzu, masumla kriminali birbirinden ayırabilecek esnekliğe sahip değil, yeteneklere sahip değil. Evet, bu tür olaylar göçmen düşmanlığını ve aşırı sağı besliyor. Sadece Almanya'da değil, İngiltere'de de besliyor. Diğer Avrupa ülkelerinde, Fransa'da da besliyor. A F D öylesine hızlı büyüyor ki yakında iktidara gelmesi hiç kimse için şaşırtıcı olmayacaktır. A F D özellikle eski Doğu Almanya'nın pek çok yerinde şimdiden birinci parti konumunda.
Aşırı sağın bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar komünist olan bir ülkede birinci parti haline gelmesi ne kadar ilginç değil mi? Komünizmden böyle faşizme doğru, aşırı sağın aşırısına doğru bir kayış. Gerçekten ironik bir durum. A F D sadece göçü kullanmıyor, sadece göçü istismar etmiyor. Ekonomik ve sosyal sorunları da sömürüyor. Hükümeti Ukrayna Savaşı'nı gereksiz yere desteklemekle ve Almanya'nın kaynaklarını boşa harcamakla suçluyor A F D. A F D aynı zamanda Rusya yanlısı bir parti. Bu tür saldırılardan en çok zarar gören kesim ise göçmenlerin kendisi. Özellikle uzun yıllar önce Almanya'ya yerleşmiş, işinde gücünde milyonlarca göçmen şu anda diken üstünde. Zarar görmekten korkuyorlar. Aslında bu insanlar Alman ekonomisini döndüren, çalışkan, güçlü insanlar. Ve birçoğunun Alman toplumuyla, Almanya'yla herhangi bir uyum sorunu yok. Ancak görünüşleri, ten renkleri veya dinleri, dilleri dışarıdan bakınca onları sığınmacılardan ayırmayı zorlaştırabiliyor. Bazı durumlarda ise aşırılar ve terör grupları işleri daha da grift hale getiriyor, zorlaştırabiliyor. Daha da karmaşık hale getirebiliyor. Örneğin Cuma, Cuma akşamı düzenlenen saldırının sorumluluğunu terörist IŞİD üstlendi. IŞİD'in Alman medyasında yoğunlukla kullanılan ismi İslami Devlet. Yani Islamischer Staat. İngilizce'deki, İngiliz Amerikan medyasındaki kullanımı da Islamic State. Yani İslami Devlet. Dolayısıyla bu örgüt İslam ile terörü sürekli olarak yan yana tutuyor. Bütün Müslümanları temsil gücüne bir terör eylemiyle kavuşmuş oluyor. Saldırıyı düzenleyen IŞİD'in sözcüsü saldırıyı Filistin için yaptık diyor. Filistin ve diğer yerlerdeki mazlum Müslümanların intikamını aldık diyor. Ve hedeflerinin Hristiyanlar olduğunu iddia ediyor. Bunun anlamı şu: Almanya'da bundan sonra Filistin yanlısı gösteri yapmak bile isminizin IŞİD'le anılması için yeterli olabilir. Zaten Almanya'da Filistin konusunda, Orta Doğu konusunda gösteri yapmak çok zordu. Bundan sonra o kültürel çarpışma daha da şiddetlenecek gibi duruyor. Solingen'de yaşanan olay sıradan bir terör olayı değil. Benim kanaatim budur. Küresel bir programın yürüyen ayaklarından sadece biri. Filler tepişiyor, aşağıda çimenler, yani Avrupa'daki masum halk eziliyor. Solingen'in bizler için ayrı bir önemi de var. Kapatmadan önce buna da değinmek isterim birkaç cümleyle. bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında Solingen'de bir Türk aile yanarak Almanya'nın ortasında cayır cayır ateşe verilerek hayatını kaybetti. Saldırıyı yapanlar ırkçı, neonazi bir saldırgan gruptu. Evlerini kundaklamıştı bu Türk ailenin ve onlar da o yangından kurtulamadılar, yanarak can verdiler.
Şimdi kurbanlar bir festivaldeki on bir kişi bıçaklanarak öldüler veyahut da yaralandılar. Şimdi dikkatli olmak zamanı. Hem göçmenler için bunu söylüyorum, hem Alman yetkililer için söylüyorum, herkes için söylüyorum. Çünkü Almanya içerisinde veyahut da Fransa'da, İngiltere'de böyle bir karmaşanın olması halinde bundan hiç kimse karlı çıkmaz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.